Kardeşim hepinize teker teker hazırladı. Alın.
Eyvallah be adamsın.
Çok iyi adamsın be. Sağ ol, bu kıyağı unutmayacağız emin ol.
Bedir'inki nerede?
O bende özel. O dün bize çikolatayı vermedi ya. Onun emdiği sütü burnundan getireceğim.
Memo? Kompozisyonum hazır mı kardeşim?
Hazır kardeşim al. Ama bir dakika. Al işte.
Memo, bir ısırık verir misin be kardeşim?
Al hepsini ya. Ben zaten kahvaltımı yaptım. Pardon ya. Söylemeyi unutmuşum. Onun için acı koymuştum ben ya.
Su, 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 su.
Durun bekleyin. Bu da hiçbir şey. Bol bol sık, bol bol sık. Oha!
Günaydın çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Müfettiş Haluk Bey bugün bizimle derse katılacak.
Öğretmen hanım, nerede kaldıysanız lütfen devam edin. Ben şöyle boş yere geçeceğim.
Tabii buyurun efendim.
Özür dilerim öğretmenim.
Geç yerine otur Bedir. Ya da dur sen kompozisyonunu oku bize.
Okuyorum. Benim en mutlu günlerim okulu kırdığım günlerdir.
Ya öyle mi? Devam et çocuğum.
O günlerde her zaman olduğu gibi ne bulursam yerim.
Aferin, aferin. İyi halt edersin.
Olur mu? Hocam benim isim
Bakma öğretmenine. Devam et, oku yavrum.
Ben çok yiyince tuvaletim gelir.
Yok daha daha neler.
Ben bazen de tuvalete yetişemem. Altıma yaparım.
Yok artık çocuğum. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Bu ne biçim kompozisyon? Böyle rezillik. Bu ne rezillik? Bu ne rezillik? Bu ne kepazelik böyle? Rapor edeceğim bunları lütfen.
Efendim, efendim lütfen konuşalım.
Bedir, altına mı yaptın sen?
Ulan var ya biriniz değil hepiniz adilsiniz, hepiniz.
Ayıp Bedir. Oğlum o çikolatadan bize verecektin.